Ben Yusuf. Bugün sizlere Android telefonunuza ya da tabletinize PES iki bin on iki nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle Google Chrome'dan Mobo Mobigenie'yi indirmeniz lazım arkadaşlar. Şunu indirin arkadaşlar siz. Mobigenie. Hatta şuraya yazalım. Nerede? Mobigenie A P K yazıp sonra arkadaşlar Mobigenie'mize girelim. Şuraya PES iki bin on iki yazalım. Çıkmadı arkadaşlar. Eğer çıkmadıysa e, şurada Sports'ten şuralardan bulabilirsiniz. Burada PES iki bin on ikiyi bulun arkadaşlar. Biraz altlarda. En iyisi arkadaşlar. Şurada benim kendi şeyim var. Bakın gördüğünüz gibi benim kendi şeyim. Pro Evolution Soccer iki bin on iki Full Game yazacak. Şurada da ücretsiz yazacak arkadaşlar. Şuraya basın ve indirmeye başlatın. İsterseniz olmayanlara inat e, bir kere oynayalım arkadaşlar. Konumlu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oluyor. Bakın hatta benim kariyerlerimde var.
Arkadaşlar hmm, mesela bakın benim Trabzonspor'da da var. Kulüp Champions World Game, UEFA Avrupa Ligi, Trabzonspor. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Ee, gördüğünüz gibi UEFA Avrupa Ligi şarkısı bile çalıyor. Şu an. Trabzonspor şu an maçı. UEFA Avrupa Ligi.
I'm John Champion, and analysing this game for us is Jim Beglin. Hi, John. I'm really glad to be here. Let's hope these teams serve up a real cracker.
Bu oyunda
Yes.
And we're off. It's a good hit. It's a good save. Big opportunity this from the corner.
de birinci
Oğlum dur lan, canlı yayına girdik.
That's really close.
Şey.
I just think he's on fire.
var ya, birin, bunda birinci ligde şey yok ha. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray yok. İkide de yok. Shakhtar.
Teşekkürler.